Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız ve bunu bir seri haline getireceğiz. Öncelikle şu sesleri bir kısayım. Şu müziği tam bunu biraz çevir kalsın. Şimdi biraz 100 kalsın. Böyle serimize geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın, tamam mı arkadaşlar? Yani bu sizin kararınız ama bir de dışarıdan ses geliyor. Onun için üzgünüm yani. Ya gelir misin? Ve serimizin adını bulacağım ya da isterseniz yorumlara da yazabilirsiniz. Benim aklıma gelmiyor. Ya, ölümsüz müsün sen? Yeter be yine. Ah, sonunda. Ah, sen de. Yorumlara yazmayı unutmayın. Ya gel ya. Başta çiçek odası düşündüm. Kötü olacağı için seçmedim. Neyse, onu geçtim. 3 inek bulmam gerek. Ve 3 inek böyle şu deri düşmesi gerekecek diye düşünüyorum. Şey, yatak için. Lan. Yatak bunlar da yapılıyor muydu? Hiç hatırlamıyorum ama bakalım. Yoruma yazarsınız ne ismi koyayım serimizin ismi. Ha, bu seriyi neden çektiğimi düşünüyorsanız Emirhan CTN kanalından böyle izliyorum onu ben. Hatta onu böyle seri yapıyor. Şu an zombi serisi var. Zombi adası. Onun kanalında abone olmayı unutmayın. Yani oradan buldum. Bunu yapmaya karar verdim yani. Aralarda konuşmayacağım ama bunun için üzgünüm. Çünkü çok konuşmayı pek, nasıl desem, böyle çok konuşmak istemiyorum videolarda. Çok konuşmuyorum. Ben aslında benim ilk kanalım böyle 7-8 aboneydi. Ama telefona virüs bulaştı. Yani şu an oynadığım telefon. Sıfırladım. Bir tane kanal açtım. 1-2 aboneydi. Yine virüs bulaştı. Yani yine sıfırlamak zorunda kaldım. Şu an bu ilk videom. Neyse, birazcık ara vereceğim konuşmaya. Tekrar tekrar konuşuyorum ama tabii.
Tamam. Ay. Lan. Heh. Sen hangi Minecraft'ta oynuyorsun diye sorarsanız, eğer güzel bulursanız söyleyeyim ben size. Yani gerçek Minecraft falan değil bu. Yani normal Minecraft. Craft yani Play Store'ya sizde çıkar mı hiç bilmiyorum ama Crafts Play Store Craftsman yazın çıkar diye düşünüyorum. Heh. Evet, bir tane daha koyun var şurada. Bir de aklıma geldi de köy var yakınlarda dedim. Köy çıktı valla. Böyle haberiniz olsun, hile değil bu. Köy bulmam, ışınlandım falan filan. Şakayı merak etmeyin. Anam. Heh. Şansı buldum. Koyunlardan anladım. Çünkü köylerin yakınında hep koyun bulunur. Bir de şurada böyle ya çimler farklı ya, oradan anladım. Gerçekten de doğru. Ev yapacağız falan filan ama isterseniz nasıl, köyün yanlarında yapabilirim. Tamamdır. Zümrütümüz oldu. Çok iyi. Arada duruyor ama bir yerlerim kaşınıyor çünkü yani çenemdi falan filan. Anam kapa. Heh, tamam. Yanlışlıkla yüz açma şeyini açtım da kapattım. Ama yüzümü göstermemi istiyorsanız yani abone olmanız yeterli. Ne oldu? Böyle bir sürü bir sürü yatak alacağım vallahi. Köyde yatak kalmayacak ama. <laughs> Oh samanları. Ya ben ne? Ay korktum ya, yavaş. Yani size demedim ya. Benim bir tane kedim var. Yanlışlıkla ayağım değdi. Birden ayaklarını tak yaptı benim ayağıma. Çok korktum. Başka. Bu kadar galiba. Tamam. Bir de çapa. Neyse yapmayayım. Ya saman balyalarını kıracağım da.
Bir de ben hiç mod kullanmıyorum ama Skyblock çekebilirim sizin için. Ama yok ya, yorumlara yazarsanız istiyor musunuz istemiyor musunuz diye. Yani canlı yayın da çekeceğim ama çekmem için sizin sayeniz gerek. Çünkü canlı yayın çekmek için 50 abone gerekiyor. Ve şu anda benim 0 abonem var. Yani ilk videom çünkü. Üf, neyse susacağım biraz. Çünkü ağzım yoruldu. Ay. Yavaş yavaş akşam oluyor. O zaman son kontrolleri yapayım. Şş, kalk lan. Bu yataklar benim artık. Ay abicim seni öldüreceğim. Akşam oldu ya. Şunu kıracağım. Örümcek beni öldürecek. Yani öldürebilir çünkü akşam. Bir de video dışında böyle ev yapacağım. Haberiniz olsun. Burada da hiçbir şey yok. Ya.
Of. Korktum. Ya. Adam iskelet. Oh. Tamam. Şimdi demir golemi öldüreceğim. Yani demir lazım. <gasps> Anam, mal mısın? Kaç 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 kaç. Koyun gel. Tamam. Seni adi. İki kalp kaç. Abo. Lan. Ya of. Arkadaşlar, yani yaratıcı moda geçiyorum ama ne yapabilirim ya? Vallahi ama asla bir eşya almayacağım. Haberiniz olsun. Hemen çabuk olmalıyım, eşyalarım yok olur. Olacak yani. Burada.
Oh. Sen kimsin ya? Kimsin? He? Öl lan şimdi. Bir de asla küfür etmiyorum lan diyorum ama yani onda bir sıkıntı yok. Küfür değil diye biliyorum. Yani sadece lan diyorum ben zaten. Başka hiçbir şey demiyorum videolarda. Bir de inşallah şanslı olurum. Demir golemden fazla demir düşer. Kaç. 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 Gel. Ya mal ya. Vallahi ya. Köylü yok mu buralarda? Ya. Of. Hadi. Başka bir şeyim de yok ki ya.
Sonunda kaç demir düştü? 5. Şanslıyım. 5 şanssız. Ben şimdi 5 tane yetmez. Ben şimdi madene gideceğim. Bir tane demir bulacağım. Neden? Ben şey yapacağım. Bir tane altın diyorum ya. Demir kazma, bir de demir balta gerek. 5 tane yetmiyor. 3 daha 6 çünkü. Hatta 2 demir. Bir de kalkan gerekecek çünkü. Serinin adı ne olsun yorumlara yazmayı unutmayın, tamam mı? Bir de bildiğim kadarıyla kuyu var ya, altında strong god var diyecektim, yok. God falan yok. Neyse, adını söylemiyorum ama söyleyemiyorum ama. Onun için üzgünüm yani. Ya. Oh. Çıktım maden maden maden. Şimdi şey de yapmam gerekiyor ya. Odun bulmalıyım, odun ya. Ben durdum. Sadece video kaç dakika olduğuna baktım. Öyle 20 dakika olsun, kapatacağım videoyu. Yani şu an çok az bir şey yaptım. Onun için üzgünüm ama. Ben şimdiden şey yapayım. Crafting table. Önce ne yapayım? En lazım olan şey tabii ki balta. Bir tane yaptım. Tamam. Şimdi bakın, bence ben kazmaya gerek yok şimdi. Sonra yaparım. Ay.
Bir dakika arkadaşlar, hemen geleceğim. Tamam, geldim arkadaşlar. Şimdi kalkanı yapacağım. Şimdi kalkanı yapacağım. Aa, altı ay, tahtam yetmiyor. Tahta yap. Almam. Neyse. Şurada. Şimdi bir tane kalkan yapacağım. Ay. Demir. Ne oldu? Kalkan nasıl yapılıyordu ya? Kal. Ha tamam ya. Tamam, bir tane yaptım. Tam takıldı otomatik. Bir de kendime zırh yapmalıyım. Zırhı ilerleyen bölümlerde yapacağız tabii. Şimdi kendimi koruma amaçlı AFK da olsam, AFK demeyeyim. Hani oyundan çıksam da yine ne olur ne olmaz bir eve gireyim. Ne? Ben şimdi şu somonlara bir ekmek yapayım, videoyu kapatacağım. Şunu alayım. Heh. Şunu da aldım. Başka bu kadar. Bir de bunu aldım. Ben böyle yapayım alırım. Tamam. Şimdi crafting table'ımı aldım. Baltamı şuraya. Oy.
Kaç stek? Ekmek. Ekmek. Ha, 59 ekmek. Tak, tak, tak. Bir stekten daha fazla ya. Şimdi envanter şeyini yapayım. Sandıklarım tamam. Şimdilik şunu şöyle. Bunlar gidecek zaten. Balta burada. Bunlar böyle. Tak tuk tuk tak. Hatta şöyle tamam. Bakayım. Tamam. Daha bir tek daha mı varmış ya? Yap yap bitmiyor. Şuna bak. 5, 6, 7. 7'nin yarısı yok ya. Her türlü bir tane kalıyor yani. Neyse tamam. Sandığımı şöyle koydum. Yani yatayım. Neyse videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu bir seri olacağı için bana bu serinin adı ne olabilir diye bana bir öneri verin, tamam mı arkadaşlar? Çünkü ben aklıma gelmiyor bir şey. Yani normal bir şey desem anlamlı değil. Yani bir şeyler desem anlamlı değil. Bana yorumlarda bir yazarsınız, tamam mı arkadaşlar? Bir abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ve isterseniz de ben bunun devamını daha da çok götürmeye çalışacağım. Başka videolara da çekeceğim, merak etmeyin. Neyse. Tekrardan size abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.